Arkadaşlar merhaba, elektrik, elektronik ve ölçme dersimizin ikinci haftasındayız. Biz geçen hafta fiziksel büyüklüklerin ölçülmesi ünitesine girişimizi yaptık. Ee, ve geçen hafta uzunluk, alan ve hacim ölçümlerinden bahsettik. Birim dönüştürme işlemlerini yaptık. Ee, ve size burada alıştırma bıraktım. Normalde geçen hafta bırakacaktım, vaktim olmadı. Bu hafta bırakıyorum buraya. Siz defterinize geçirin arkadaşlar. Hac, hacim ölçümünden sonra defterinize alıştırma olarak bunu yazın. Ve size demişim ki birim dönüştürme işlemlerini yapınız. Birim dönüştürme işlemini ne istemişsem siz o cinsten yazıyorsunuz. Örneğin dört yüz yetmiş hektometreyi vermişim, kilometreye çevir demişim. Siz burada hektometreden kilometreye gideceksiniz. O, o sırada, o esnada ne işlem yapıyorsak burada yapıyorsunuz ve yazıyorsunuz sonucunu buraya. Şöyle çekeyim arkadaşlar, siz oraya yazın. Şekli çizmiyorsunuz, sadece alıştırma kısmını yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben burayı siliyorum. Çünkü bugünkü konumla alakalı değil. Biz en son hacim ölçümü demiştik. üç numaramızdı bizim. Bugün dördüncü konumuzu işleyeceğiz. Kesit ve çap ölçümü. Bugün kesit çap ölçümü, hız devir ölçümü, ses, ışık ve sıcaklık ölçümü işlemlerinden bahsedeceğiz. Bizim için en önemlisi burada kesit ve çap ölçümü. Diğer konuları zaten fizik dersinden biraz bilginiz vardır. Kesit ve çap ölçümü ile başlayacağım arkadaşlar. Kesit denince aklımıza öncelikle iletkenler, kablolar gelir. Elektriği iletirken kullandığımız elemanlardan biri de kablolardır. Bu kabloların bir genişliği yani çapı bulunmaktadır. Biz bir kablo alacağımız zaman kablonun çeşitini ve uzunluğunu söyleyip alırız. Örneğin ben e, üç, e, pardon ben on metre boyunda üç çarpı iki buçukluk T T R kablo alacağım dedim. Şimdi ben satıcı firmaya gittim. Bana on metre üç çarpı iki buçukluk T T R kablo lazım dedim. Ben burada bunu, bu kabloyu istediğim zaman adam sadece bana boyutunu ölçüp verir. Çünkü o sırada şu işlemi yapmak zordur. Bunu daha önceden üretici firma paketin üzerine yazmıştır zaten. Sadece boyunu ölçüp verir. Biz bu işlemi daha önceden yapıyoruz arkadaşlar. Hassas bir ölçüm gerektiği için biz burada kumpas dediğimiz elemanı kullanıp ölçüp kesitini hesaplayıp paketin üzerine yazıyoruz. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir parantez de açmak istiyorum.
Şimdi üç çarpı iki buçuk T T R kablo dedim. Biz bunu kablo çeşitleri konusunda daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Sadece burada adı geçmişken birazcık bahsedeyim. üç çarpı derken benim buradaki üç sayım kablonun damar sayısını ifade etmektedir. Damar sayısı. Yani benim kablom kaç tane damardan oluşuyor? Ki yeri geldiğinde zaten bunları daha açıklayıcı bir şekilde ifade edeceğim. Burada iki buçuk dediğim benim milimetre kare cinsinden kesitim oluyor. Kablomun kesiti. Şimdi üç çarpı iki buçuk. Her bir damarım benim iki buçuk milimetre kare kesitinde. Şurada T T R kabloda benim kablo türüm oluyor. Burada ben bu konuyu parantez içinde anlattım arkadaşlar. Defterinize yazmanıza gerek yok. Sadece bir ön bilginiz olsun diye yazdım arkadaşlar. Şimdi biz bu dersimizde kablonun çapını ölçmeyi, kesit hesaplamayı göreceğiz arkadaşlar. Şimdi kesitin tanımını yapalım. Kesit herhangi bir cismin kesilen bir yüzeyinin alanına denir. Biz kesiti S harfiyle gösteririz ve birimi de milimetre karedir. Şurada da ifade ettiğimiz gibi. Şimdi kesit nedir? Onu tanımlayalım. Dedik ki herhangi bir cismin kesilen yüzeyinin alanına kesit denir. Biz kesiti S harfiyle gösteriyoruz. Birimi ise milimetre karedir. Arkadaşlar tahtaya yazdıklarımı siz de defterinize yazıyorsunuz. Dedik ki kesit herhangi bir cismin kesilen bir yüzeyinin alanına diyoruz. Biz kesiti S harfiyle ifade ediyoruz ve birimi de milimetre kare. İletkenin kesitini hesaplamak için biz dairenin alan formülünü kullanıyoruz. Ki e, konumuzun biraz ilerleyen dakikalarında biz kesit hesabı yapacağız. E, elektrik elektronik teknolojisinde genelde iletken kabloların kesitini bilmemiz gerekir. Peki neden bilmemiz gerekir? Biz, e, daha doğrusu benim kablom, benim kablo kesitim işletmeme uygun olmazsa, cihazıma uygun olmazsa benim cihazım ısınabilir. Benim işletmem e, zarar, e, işletmem enerjisiz kalabilir, cihazım arızalanabilir. O yüzden ben kes, e, kablomun kesitini bilmek zorundayım. Burada arkadaşlar çaptan da bahsedelim. Çap herhangi bir Herhangi bir dairesel cismin merkezinden geçen bir doğrunun daireyi kestiği iki noktası iki nokta arasındaki iki nokta arasındaki uzaklığa ben çap diyorum. Çap denir. Arkadaşlar çapı zaten geometri dersinden de bilirsiniz. Dairede genelde geçer adı. Bizim biz çapı büyük R harfiyle gösteriyoruz. Gösterilir. Şimdi arkadaşlar şu şekil üzerine göstereyim. Dedik ki herhangi bir dairesel cismin merkezinden geçen bir doğrunun daireyi kestiği iki nokta arasındaki uzaklıktı. Daireyi kesen noktalar şuralar. Bu nokta arasındaki uzaklığa ben çap diyorum. Şu noktadan şu uzaklığa olan çap, benim merkezimden herhangi bir noktaya olan uzaklık ise yarıçap ki eşittir zaten şurası da yarıçaptır. İki tane yarıçapım benim çapımı veriyor. Şimdi arkadaşlar kesiti de şurada ifade edeyim. Şimdi ben elime bir kablo aldım. Bunu kablo olarak düşünün. Kablo olarak düşünün. Ben bu kablomu kestiğimde şu ucunu keselim mesela. Şöyle bir şekil gözükmez mi üst tarafından? Benim buradaki kesilen yüzeyimin alanı şurada R diyelim. Şu iki uzaklık, iki nokta arasındaki uzaklık R. Burası benim kesitim oluyor. iki R eşittir R diyorum. Bu da eşittir uzaklığa. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben kesiti bulurken dairenin alan formülünü kullanıyorum. Formülünü de şöyle ifade edeyim. Şuradan devam edelim. Kesiti Kesiti dairenin alan formülünden hesaplarız. Arkadaşlar biz çapı cetvelle ölçebiliriz, metreyle ölçebiliriz. Daha hassas ölçümlerde kumpas ya da mikrometre kullanabiliriz. Biz çapını ölçtükten sonra dairenin alan formülünde yerine yazarak kesiti buluyoruz. Kesit dedik. Kesit S harfiyle gösterilir. Formülü neydi? Pi R kare. Benim R'm çapımın yarısı değil mi? Ben eğer çapı bulduysam yarısına bölerek yarı çapımı bulurum. Yarı çapta yerine yazarım ve buradan dairenin alan formülünden kesitimi bulurum. Kesit formülü diyelim. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki bir iletken aldığımız zaman bunun kesit alanına dikkat etmeliyiz. Kesitini seçerken neden kesitini seçiyoruz peki? Biz kablo satın, pardon daha doğrusu biz ne zaman kesit seçi-, seçiyoruz? Bir kablo satın aldığımız zaman ya da biz bir yerin kablo gerilim düşümünü hesapladığımız zaman biz kablonun kesitine bakıyoruz. İletkenin taşıyacağı akım gücüne bakarken de biz yine kesiti kullanıyoruz. Arkadaşlar şu an bilmeniz gereken, biz kablo satın aldığımız zaman kesiti göz önünde bulunduruyoruz. Ee, gerilim ölçümü olsun, akım ölçümü olsun, bunu ilerleyen zamanlarda gördüğümüzde kesit hesabını kullanacağız. Şimdilik bunu bilin. Ee, şimdi arkadaşlar kesit hesabıyla ilgili bir örnek yapalım. Tahtayı yazmışsınızdır. Şurada örneğime devam ediyorum. Örnek diyelim. Bir iletkenin çapı dört milimetre ise bu iletkenin kesitini bulunuz. Arkadaşlar normalde işlem böyle karşımıza gelmez. Ee, biz çapı kumpasla ölçüm yapacağız. Kumpası bir sonraki dersimizde anlatacağım size. Burada kesit hesabını yapalım. Çapı hazır vermiş. Zaten dört milimetre. Şuradan çözümünü yapıyorum. R dört milimetre.
Benim kesit formülüm neydi? S eşittir pi r kare. Bana burada R lazım. Bir de arkadaşlar soruda pi'yi üç alınız. Ekliyorum. Pi'yi üç alınız dedik. Benim R'm dört ise yarıçapım nedir? Daha doğrusu iki R'm R ise R'm burada iki milimetre çıkar. S pi r kare formülünden şuradan geçiyorum. S eşittir. Pi'yi bana demişti ki üç alınız. üç çarpı R'm ne benim? iki. ikiyi yerine yazıyorum. ikinin karesini alıyorum. ikinin karesi dört. dört ile üçü çarptığımda on iki milimetre karedir benim kesitim. Şimdi arkadaşlar bu dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.